Başladı. Söyleyecek bir sözün var mı?
Söyleyecek hem çok şeyim var hem de hiçbir şeyim yok.
Benim de.
Çünkü bir değişiklik yaratmayacağının farkındayım bir yandan da. Onun için konuşmamayı çoğu zaman tercih ediyorum ama bazen insan işte Oğuz Atay'ın dediği gibi insan anlatmak istiyor. Böyle budalaca bir özleme kapılıveriyor.
Peki bir şey değiştirmeyecekse söylediğin her hiçbir herhangi bir söz.
Yani olayın, eylemin kendisi açısından bir değişiklik yaratmayacak ama benim ruh halim açısından bir şey değiştireceğini en azından bilinçaltında hissettiğim için ya da umduğum için böyle bir şeye kapılıyorum. Yani duygusal boşluk hissiyatı oluşuyor. Her ne kadar günlük yaşantıda böyle bir duygulardan uzak halimiz olsa da çoğu zaman uzak kaldığımız için o nadir anlarda duyguları çok fazla yaşıyoruz. Yani ben kendi adıma ve çevremde tek tük gördüğüm insanlar adına böyle olduğunu düşünüyorum.
Kendini tanıtacak mısın seyircilerimize?
Ne yaptın?
<laughs>
Bu ne?
Doğru keserim.
Mülakata mı girecek?
Ne? Anlamadım.
Ben de anlatamadım dedim.
Anlatamadıklarım. Buraları keselim mi kesmeyelim mi?
Ben bunu izleyecek olan var mı ki? <laughs> Onu da merak ediyorum.
Aa, keselim buraları da. Neyse. Şuradan girelim biz. Kendini seyircilerimize tanıtmak ister misin Deniz Atay?
Yani nasıl tanıtacağım? Bence zaten videonun akışında konuşacaklarım beni şu an söyleyeceklerimden daha iyi tanıtacaktır. Hani kim, adımın ne olduğunu, ne iş yaptığım, kaç yaşında olduğum, nerede yaşadığım filan beni tanıtacak şeyler değildir diye düşünüyorum.
Zaten bunları genelde videolarımda söylemiyorum. Çünkü
İşte tanıtmak ister misin deyince klasik görüş aklıma geldi.
ya ben adını söylemek için söylemiştim de adını ben söyledim zaten.
Hı. Ya adımın çok da anlamı yok yani. O, o, hani ne derlerse desinler yani bana.
Kanalda küfür etmiyorum. <laughs> Küfür ediyor olsam bir şeyler söylerdim şu an.
Ya, küfrü de kime karşı edeceksin? Herhangi birini etmediği sürece aslında küfrün bir anlamı da yok belki de ya. Yani gücendirmez kimseyi.
Kim?
Hayata karşı küfür etsen birçok kişi destek verecektir aksine.
Ama birini gücünden, gücendirmesini önemsiyor muyuz ki?
Yok, önemsemiyoruz da küfrün as işlevi odur yani. Küfür, küfür neden rahatsız edicidir? Gücendirdiğindendir.
Küfrün neyine güceniyoruz ki?
Biz belki çok gücenmiyoruz da çoğu kişi güceniyor küfre karşı. Yani çoğu, en azından Türkiye'de küfür nasıl oluyor? Özellikle anneye falan cinsel yönden aşağılayıcı laflar ediyoruz. O gücendirir birçok kişiyi.
Araplar cariyenin çocuğu diyorlarmış. Mesela. Ya büyük hakaret olarak. Türklerde yok. Türklerde gerçi benzerleri var da.
Ama işte her şey gene küfürde cinsel açıya bağlanıyor.
Göt lalesinde cinsel bir şey yok.
Bilmem, göt lafı geçiyor ama
Şey mi bakıyoruz hani göt dedi.
o nispeten bu çoğu kullanılan küfre göre biraz daha masumaneydi.
<laughs> Onu da kullanmıyorlar artık zaten.
<laughs> O da gitti, yok oldu.
Artık free göt lalesi diye bir hashtag açalım. Hani free my göt lale.
Onu, onun duyarını kasalım.
Evet. Hani şey gibi. Kadın değil bayan. Amına koyayım değil göt lalesi.
Ama küfür ediyorsan işte az önce dediğim gibi bir gücendirme etkisi olması gerekiyor. Yani çünkü küfür nedir? Karşı tarafı incitecek bir şeydir söz olarak. Göt lalesini hani göt lalesini niye savunuyorsun? Masumane falan düşüncesinden savunuyorsun. Ama küfrün özelliği değil bu zaten.
Göt lalesi olmaktan gücenmez misin sen?
Yani ben birçok şeyden gücenmem de
Gamsız.
sen öyle düşünerekten söylüyorsun gibi geldi. Onun için diyorum.
Bir şey düşünmeden. Şu an düşünüyor gibi mi duruyorum oradan bakınca?
Yani bilinçli olarak çok düşünmüyorsun da bilinç altında gene bilinçaltı her zaman işliyor. Onun için sen şu an öyle olmadığını söylesen de aslında arka planda bir şeyler var yani.
Arka planda kafamdan tekrar Şire'yi izliyorum.
Arka plan da aslında ön planla, bilinçle, bilinçaltı da bilinçle çok yakından ilişkili aslında. Onu bazen çok ayrıksıyoruz ama öyle değil gibi. Birbirinden çok ayrılacak ikililer değil gibi. İkizler gibi bazı noktalarda.
Yani
Çünkü bilinci yaratan da bir noktada bilinçaltıdır gibime geliyor.
bilinçaltını yaratan nedir?
Onun da bir sürü sebebi olabilir. Toplum baskısı da olumlu olumsuz.
Toplum baskısı bilinçaltını yaratır mı? Etkiler.
Evet, tamam.
Etkiler, etkilemesinden bahsetmiyorum.
Ama şimdi şöyle, bilinçaltının mesela oluşması çok erken yaşlarda gerçekleşiyor.
What?
O erken yaşlarda zaten çok fazla bilinç etkisi yok.
Neden bilinçaltımız var demeye çalışıyorum ben.
Ya o evrim süreciyle biraz alakalı. O bizim zaten hani bilinçaltı genel olarak kontrolümüz.
Evrim neden bize bilinçaltını verdi?
Bilinçaltı aslında çoğu zaman bizim hayatımızı kurtaran bir şey. Mesela ö, ö,
Ya mesela ar- arkadan arabanın geldiğini düşünmesen de bilinçaltın bunu fark ettiği için köşeye kayıyorsun.
yani bilinçaltı biraz korkaktır, paranoyaktır. Evrim sürecinde böyle bir şeyin olması faydalı bir şeydir. Hani bugün belki farklı düşünebiliriz de. Şimdi ama gidip örneğimi biraz mazur gör. Afrika'da yaşasan çoğu kişinin sana zarar vereceğini düşünmem. Çünkü o da toplumsal meselelerle alakalı biraz. Makul bir sebeptir. Çünkü refah seviyesi düşüktür. Karşısında çok tehlike vardır. Senin onlara karşı tetikte olman gerekir. Bilinçaltı sana biraz ön yargı sağlar. Bu yüzden de o seni hayatta tutar. Bu böyle olsun istiyorum diye değil de böyle olması gerekli. Yani Dark Knight'ta var ya, o bizim hak ettiğimiz değil, ihtiyaç duyduğumuz kahraman diyor. Bilinçaltı biraz sanki öyle bir şey gibi geliyor bana.
Videonun başına ne diyorduk? En, en, en başta sen bir şey dedin. Bana konu hakkından devam, bu üzerinden devam etmek istemiştim de şu an hatırlayacak kafada değilim. Ne demiştik lan biz?
O kadar daldan dala atlıyoruz ki şu an ben de bilmiyorum neredeyiz.
Videonun bu dakikadan sonra bir konusu olacak ama bize bir dakika vermeniz gerekiyor ilk başta.
Nereden?
Ne bileyim. Sen
Konu olacak diyoruz ama ondan da emin değiliz yani.
olacaktı. Ben ilk başta çok konu varmış gibi girdin çünkü.
Çok konu var zaten bir de, ama şöyle net var da şimdi her konuyu birbirine bağlamak mümkün.
Hayır, konuştuğum net bir konu varmış gibi.
Hele böyle geniş kapsamlı konuları. Onun için senin bu söylediğin de boşa çıkacak muhtemelen birazdan.
Söylediğim her şey boşa çıkıyor zaten.
Şu an bir şey istesen de hani
Top, sözlerin etkilemesinden toplumu. Ben şey diyecektim.
toplum baskısı falan.
Sözlerimizi bir sözlerimizi bir şey değiştirecek diye mi söylüyoruz?
Onu bilmiyorum. Ama işte bilinç altında işte onu umuyoruz. Başta da işte bu konuş bunu tartışmıştık. Şimdi hatırlıyorum ben.
Peki sözlerimizin bir şey değiştirmediğini idrak ettikçe mi susuyoruz? Susmaya başlıyoruz.
Evet, bu güzel bir karşı argüman. Belki öyledir. Ama
Yaşlılar neden daha az konuşuyor? Çünkü sözlerinin bir şey değiştirmeyeceklerinin farkındalar mı?
öyle bir tecrübeye varmış olabilirler. Bir yandan da yorulmuş da olabilirler.
Ben de yoruldum. Ay aşırı mı yoruldum?
O işte bazen yaşla alakalı bir şey olmayabiliyor. Deneyim, tecrübe doğrudan yaşla alakalı değil. Yaşın çok etkisi var da. Mesela